Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Ajax filtreleme nasıl yaparız buna bakacağız. Sayfa yenilenmeden filtreleme nasıl çalıştırırız buna bakacağız. İyi seyirler. Gördüğünüz üzere böyle bir yapı yapacağız. Örneğimiz bu şekilde: A'dan Z'ye sıralama, Z'den A'ya sıralama, filtreleme. Gördüğünüz gibi filtreleme çalışırken pagination da ona göre değişiyor ve gördüğünüz üzere sayfa yenilenmiyor. Burada da filtre stok yok, bitmişleri getiriyor. Stok varları getiriyor. Gördüğünüz gibi hem checkbox'la hem e, select box'la hem de radyo butonla nasıl filtreleyeceğimizi göstereceğiz. Ve bunu yaparken de şöyle ikisini seçelim. Filtreleme de ona göre çalışıyor gördüğünüz üzere. Gayet güzel bir proje olacak. Nasıl yaptığımıza geçelim. Bir tane filter diye, any diye bir tane şey oluşturdum. Yol route oluşturdum. Bu route hem post hem get alacak. İlk başta sayfa açıldığında U R L'den de yakalayabilmemiz için, bakın sayfayı yenilediğimde de burada seçili geliyor gördüğünüz üzere. İlla Ajax olmasına gerek olmadan da çalışsın diye böyle bir örnek yaptım. Ama siz sadece post yapacaksanız da bunu posta çevirip post üzerinden devam edebilirsiniz. Bunun içine bir girelim. Ee, gördüğünüz üzere bir tane request aldım. Bu request'ten size, stock, bir tane de order için bir alan aldım. Bu size'ı veri taban şeyden post'tan yollarken, hatta şunları şöyle yapalım, daha doğru olur. Şöyle daha güzel olur. Hem get'ten de alsın. Sadece post'tan almasın. Ee, tamamdır. Burada gördüğünüz üzere size varsa U R L'de direkt bunu çalıştıracak. W R in'le bu product modelinde filtreleme yapıyordum ben. Query koydum ki hani alt satıra böyle bağlamayalım. Yoksa öbür türlü şöyle olacaktı. Hani bunu koymasaydık yanına doğru eklememiz gerekecek W R falan şeklinde. Çünkü şöyle kullanamadığımız için her seferinde bunları böyle böyle bağlamamız gerekecekti. O yüzden query yapıyoruz. Sanki bir, bir şey bağlamış gibi buna fake bir tane şey oluşturuyoruz. Query parametresi oluşturuyoruz. Bu böylece değişkenleri aşağılarda birleştire birleştire kullanabilir hale geldik. Bu şekilde kullanamadığımız için, böyle yarım kalıyor olduğu için. Gördüğünüz gibi buraya koyduk. Peşine size e, request'ten size alacağım. Bu size'ları filtrelemede kullanacağım. Bu da veri tabanındaki size bölümüne denk geliyor. Yani burayı filtreleyeceğim belirtiyorum. Stock'ta da status olarak kullandım. Gördüğünüz gibi sıfır bir var. Bunda W R kullandım. Çünkü bunda birden fazla radyo buton şey checkbox kullanacaksanız, birden fazla olacaksa W R in'le yapmanız gerekiyor. Ee, burada da e, tekli olacağı için radyo buton, gördüğünüz gibi şurada stok var yok, radyo buton olacağı için direkt W R ile yapıyoruz. Onun altında sort var. Bu sort'ta select box'tan seçtiğimiz değere göre Dex'ten A, e, A'dan Z'ye, Z'den A'ya yapacaksak onu alıp nerede filtreleyeceksek, ben name'den name'e göre filtreleyeceğim belirttim. Ama birden fazla olacaksa mesela O select box'a ekstra özellikler eklemeniz lazım. Örnek veriyorum, işte price'a göre order'ı price'a göre buraya çekersiniz. E, short'u da dest'e göre dediniz. Buraya çekersiniz. İkili yapabilirsiniz, ikili hali. Ben şu an tekli olanını yaptım. E, onun altına pagination verdim. Sayfalama. Sayfalama olacağı için. Append'le page kısmına atla dedim. E, except et diyelim. Yani bunun içindeki hariç bütün query'leri append et dedim bunu bunun içine. Böylece ne olacak? Filtreleme yaptım mı buradaki parametreleri de buna append etmiş olacak. Burada da Ajax varsa burası çalışacak return'u. JSON dönmemiz gerekiyor çünkü Ajax'tan yakalayabilmemiz için. Product item dedim. Sadece itemleri dön dedim. Ve e, buradaki link olarak da ben bu ben bunu kullanacağımı belirttim, pagination'ı. Gördüğünüz üzere. Pagination'ı linkledim. Normal e, Blade'de yapar gibi. Render'la da e, ekrana bastım. Çünkü normalde Blade kullanmadığımız için direkt ekrana basması için, string olarak yazı olarak gelmesi için bunu renderlamanız lazım. Yoksa gözükmez. Boş gibi gözükür yani. Pagination datasıyla e, yakalayacağımı belirttim. Burada da product olarak yakalayacağımı belirttim. Blade'imize eğer bunun Ajax yoksa da direkt Blade'imizi çalıştıracak filtre ile beraber. E, girelim Blade'imize. Blade kısmında e, ben normal C S S kullandım. Bunları çok önemli değil. jQuery gerekiyor sadece çalıştırabilmeniz için. Onun dışında bunlara çok önemli değil. Bunlar C S S dosyaları. Gene yani aynısı gibi yapacaksanız da şöyle yavaşça geçeyim ama bunlar normal benim tasarladığım tasarımla ilgili şeyler. Bunlar çok önemli değil. Önemli olan filtre kısmımız. Gelelim. Bir tane select box koydum. Bir tane checkbox, bir tane de radyo buton koydum. Checkbox'ımızı, select box'ımızı gördüğünüz gibi I D olarak sortladım. Bu da eğer get'te request'te sort varsa eşittir A S C ise, yani A S C A'dan Z'ye listelenecekse bu, Z'den A'ya listelenecekse desc olarak göndereceğim belirttim value'larını. Bunlar get'leri eşitse direkt selected olarak işaretli geleceğini belirttim. İşaretli belirttim. Ee, bunun altında da bir tane örnek olsun diye yani bir veri tabanından getirdiğimizi varsayıyorum buraya değişkeni. Buraya veri tabanından getirdiğimi varsayıyorum. O yüzden böyle for each'ledim. Hani bunu içine koydum. Ama normalde siz buradan değişken döndüreceksiniz. Normal hani size'lar diye. Size'lar gibisinden. Hani buradan çoğaltabilirsiniz. Ben normal varmış gibi veri tabanından veri çekmiş gibi böyle array'ları koydum. Ve buraya size olarak köşeli parantezle birden fazla seçeceğim için köşeli parantez koydum. Burada da e, class olarak filter checkbox koydum ki e, jQuery'de yakalamak için e, burayı böyle classladım. Birden fazla seçim olacağı için in array'la E, value'muz varsa, size'ımızın içinde veri varsa request'ten gelen, yani şurada birden fazla seçeyim şöyle. Gördüğünüz gibi size, size iki tane var. Bu ikisinin içinde geçiyorsa bu value, value geçiyorsa direkt iş select, selected yap dedik bu burada. Ee, yoksa zaten hiçbir şey koymayacak. Onun altında stok için radyo buton içinde gene filter radio diye bir class oluşturdum. Buna da name verdim stock diye. Bunda veri, e, yukarıda U R L'de stok varsa, yani buradaki value'lardan şunlardan varsa e, yakala, bir ise yani okey ise selected yap. Eğer yoksa direkt başlangıçta stok var selected olsun diye ben buraya selected koydum. Ekstra buraya. Normalde şöyleydi. Normalde şu şekildeydi. Ben ekstra olarak, hatta şunu bir çalıştıralım. Sayfamızı bir şöyle bir yenileyelim. Gördüğünüz gibi seçili gelmiyor. Seçili gelmesini istediğim için ekstra bir if koydum. Hem bunu bak, hani boş mu değil mi kontrol et. Boşsa direkt bunu selected yap. Eğer zaten doluysa direkt bunu kontrol et. Eşitse selected yap. Değilse zaten bunu çalıştıracak. Bunda da direkt e, sıfırsa U R L, U R L'de varsa sıfırsa selected yap, yoksa boş bırak diye belirttim. Ben bunun altına geldiğimizde normal for each atıyoruz. Ee, zaten burada direkt döndüğümüz için eğer Ajax sistemi yoksa direkt burası çalışmış olacak şu kısım. Ama varsa da e, bunun için Ajax isteklerinden geldiyse de buraya yazdıracağız. Birazdan bu I D'yi kullanacağız. Altta da pagination linkimiz var. Buraya bir I D tanımladım. Çünkü pagination'ımızı buraya belirteceğimiz için, buraya pushlanacağı için bunu şimdilik e, hiç Ajax yokken çalışır hale getirdim bu şekilde. Gene pagin page'i iptal ettim. E, S Q L kodlarını da append ettim. Bu şekilde buraya yollamış olduk. Aşağı indiğimizde bir tane jQuery'e ihtiyacımız var filtreleme yapabilmemiz için. Bir de burada Bootstrap şey var ama bu şu an için çok önemli olmayabilir. Bootstrap koymasaydım. Ama şu an Bootstrap kullandığım için ekledim. Bu sizin belki Bootstrap yoksa sizde bunu kullanmanıza gerek yok. Sadece jQuery ile halledebilirsiniz. Kendi class'larınıza göre ayarlayıp. Ee, ben man-, çalışma mantığını gösteriyorum size. Hemen altına geldiğimizde sayfa başladığında bunun bitişi şurada gördüğünüz üzere.
E, bu sayfayı hazır olduğunda kodlarımızı çalıştıracağını belirtiyoruz. Buraya bir tane fonksiyon tanımladım. Bu bize size'ımızı döndürecek, checked'ları döndürecek, stock'taki checked'ı döndürecek ve e, short'taki value'muzu döndürecek. Selected'larımızı, yani o seçili olanları döndürmüş olacak bu return. E, aşağı geldiğimizde, yani buradan burası o bize seçili olanları getireceği için, e, getirmesi için hazırladığımız fonksiyon. Onun altına geldiğimizde filter products var. Bu da sayfa başlangıçta birinci sayfa olacağını belirttim. Sonra eğer birden fazla sayfa değişecekse buraya göndereceğiz değer olarak. Ee, bunun başlangıcı da bitişi de bu şekilde. Şunu şöyle şöyle genişleteyim. Burada Ajax'ımızı yaptık. Önceki videolar gibi. U R L'mizi tanımladık. Filter'a gideceğimizi belirttik. Burada post kullandık. Çünkü e, post işlemi atacağımız için. Burada da any kullandığımız için bir sıkıntı yaratmadı. Ee, onun altında datamız var. Post yolladığımız için token'ı yollamamız gerekiyor. Get yollasaydık gerek kalmayacaktı. Ee, onun altına bir filter. Hatta şöyle de yapabiliriz normalde. Get dedi mesela. Mesela normalde şöyle de yapabilirsiniz. Gördüğünüz gibi bu da çalışıyor. Böyle de kullanabilirsiniz ama no, doğrusu hani post attığınız için post kullanımı. Ee, yoksa öbür türlü böyle de kullanabilirsiniz. Size kalmış. E, postlarda biraz daha size'ı büyük olabiliyor. Hani daha veri gö- fazla gönderebiliyorsunuz. Ama post kullanacaksanız da bunu seçmeniz gerekiyor. Yani token da yollamanız gerekiyor. Bunun altında bizim datamız var. Datamız buradan dönüyor. Hani seçili olanları gönderiyoruz. Bu yani bir tarafı size olarak değer yakalayacağımızı belirtiyoruz. Diğer tarafı da value'su oluyor. Bunu otomatik yapıyor bu üç nokta. Döndürdüğü için buradaki değerleri tek tek döndürmemize yarıyor. Onun altına da page'i yolluyorum ki sayfamız hangi sayfadaysa onu çalıştıracağını belirtiyoruz. Success'te başarılı olursa artık bunları yazdırmaya başlıyoruz. Birinci yazdırdığımız kısım bizim I D'miz olan, yani buradaki buraya yazdıracağımız için buraya tanımladığımız I D, e, nereye yazdıracaksak onun I D'si. Buraya tek tek bizim tablo yazdırdığım için tabloları dönüyorum. Burada yakaladığımız direkt itemları döndüğümüz için şurada buraya mapleyip direkt buraya yazdırabiliyoruz. Pagination falan olacaktı öbür türlü bunu items yapmasaydık, yani sadece şöyle dönseydik collection falan da olacaktı. Onları istemediğimiz için sadece itemlar istediğimiz için bu şekilde. Gördüğünüz gibi ben ekrana bastım itemleri.
Ee, bunun altında pagination linkimiz var. Bu da Ajax'tan gelen, yani şuradaki pagination'ı bastığımız yer. Bunun I D'si de yine aynı şekilde nereye basacaksak pagination'ı buraya basacağımız için buranın I D'sini vermiş olduk. Bunun altında da bir tane böyle bir kod var. Gördüğünüz üzere. Bu nerede başlıyor, nerede bitiyor? Şurada başlıyor. Şuradan şuraya bir kod var. Bunlar ne? Yukarıdaki U R L'yi alıyoruz. Bir U R L'yi içine gönderiyoruz ki seçtiğimizde, yani ben buradan bir seçim yaptığımda seçim yaptığımda yukarıdaki U R L'de değişsin diye, gördüğünüz üzere U R L de değişiyor. Direkt otomatik hızlı şekilde sayfa yenilenmeden değişiyor. Buraya yarıyor bu. Ee, tekrar datalarımız dönüyoruz. Hani buradaki seçili olanları filter'ımıza. Sonra tek tek sort e, kısmını sort parametresine yolluyoruz. Page'de page e, va, eğer varsa size'ımız kaldırıyoruz. Çünkü birden fazla data ekleyeceğimiz için bunları komple siliyoruz önce. Sonra benim seçili yaptıklarımı append'e yolluyoruz. Yoksa bu birden fazla size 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 S S S S S diye çoğalacaktı. Sonradan ekliyoruz bu seçtiklerimizi e, U R L'mize. Burada tanımladığımız U R L'ye. Sonra stoğumuzu da ekledikten sonra artık bütün parametreleri koyduysak history push state'e gönderiyoruz. Bu da bizim e, burada oluşturduğumuz U R L'mizi buraya yerleştirmeye yarıyor. History history push state şuraya yerleştirmeye yarıyor. Gördüğünüz gibi direkt sayfa yenilenmeden yerleştirebiliyoruz. Onun altına geldiğimizde gördüğünüz gibi bir buradaki işlemlere tıkladığında direkt çalışsın diye şöyle bir kodumuz var. Change, yani bir değişiklik olduğunda buradaki sort'a basarsa ya da burada checkbox seçerse ya da radyo butona basarsa change yapıyoruz. Yani bastığında çalıştır diye. Bu filtreleme fonksiyonumuzu çalıştırıyoruz. Bunu çalıştırdıktan sonra direkt bastığımız gibi tetikleniyor gördüğünüz üzere. Gayet iyi bir şekilde çalışıyor. Onun altında da pagination'ımız fonksiyonumuz var. Bu da şuradaki butona basınca sayfa yenilenmeden açması için bir kod. Sayfa yenilenmeyi E ile durduruyoruz buraya. Durdurduktan sonra U R L'mizi, href'imizi alıp bizim page kısmını ek, çağırıyoruz. Böylece o çağırdığımız, mesela burada ikiye bastık. ikiyi aldı. Buradaki page'i yakaladı bu. Bu yakaladıktan sonra, get'le yakaladıktan sonra ben page'i alıyorum ve filtrelememe gönderiyorum. Yani ikiye bastıysam ikiyi yakalıyor. ikiyi buna gönderiyor. Filter fonksiyonumuz da direkt burada değişken tanımladığımız için direkt bunun içine iki gitmiş oluyor. Yeni değeri iki olmuş oluyor.
Onun altında da direkt fonksiyon sayfa açıldığında başlamasını istiyorsam, mesela normalde istemiyorsam başla, sayfamı yenileyim. Normal böyle direkt sayfa açıldığında direkt jQuery jQuery'den çalışmıyor ama bunu sayfayı yenilediğimde artık direkt filtre çalışır halde geliyor gördüğünüz üzere. Gayet iyi şekilde halletmiş olduk. Bu videoda böyleydi. Beğendiyseniz aşağıdan like atmayı, abone olmayı unutmayın. Sorularınız varsa yorumlarda belirtebilirsiniz. Ne videolar gelmesini istiyorsanız yorumlarda belirtebilirsiniz. Ee, videoya like, yorum, abone olmayı unutmayın. Bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.